Hepinize merhabalar. Yeni bir Thief Simulator videosuyla da karşınızdayım. Bugün seriye kaldığımız yerden bu ekranla devam ediyoruz. Sebebi ise az önce kaydı başlattım ama e, bir bug gibi bir şey oldu herhalde. Kayıt başlamamış. İyi ki alt tab atıp bakmışım. En son hatırlarsanız geçen bölümde büyük bir vurgun yapmıştık. Bu bölümde ise yüz sekiz numaralı eve gideceğiz. Ben buradan hemen onların bilgilerini satın aldım. Şöyle göstereyim, bilinene geleyim. Salonda pahalı bir tablo varmış ve on bir ile beş arasında evde sadece bir kişi varmış. Ee, o yüzden hemen uyudum ve bunları söylemek için yeniden kaydı açtım. Birazcık erken uyandırdım o yüzden karakteri. Bir an az daha video gidiyordu. Neyse, ufak bir hatırlatma yapmıştım, yapmıştım o kısımda. Videoyu bir sürü farklı kullanıcı izliyor. Misal örneğin e, ilk videoyu elli farklı kullanıcı izlemiş. Bakın görüntülenmeden bahsetmiyorum. Kullanıcıdan bahsediyorum. Ee, ona rağmen on beş like gelmiş. Harbiden bu birazcık üzücü. Hani şu an videonun bu kısmındaysanız bir like atarsanız gerçekten yani süper olur. Kanala destek açısından yavaş yavaş büyümek istiyorum. Bu arada önceki videoları da gizliye aldım. Çünkü yani silmedim. Ben hiçbir videoyu silmem de gizliye aldım. Çünkü kanalın içeriği artık bu gelen öyle bir içerik var zannetmesin diye. Kanalın asıl içeriğini sadece kanalda bulunsun istiyorum. O yüzden önceki videoları gizledim. Sadece şu an bunlar var. Bir de izleyenlerin e, yanlış hatırlamıyorsam yüzde altmış beş ya da yüzde yetmiş yedi abone değilmiş arkadaşlar. Harbiden bu da birazcık üzücü bir rakam. Hani şöyle söyleyeyim. elli farklı kişi izliyorsa bunların yüzde altmış beş abone ise otuzu abo-, abone değilse otuzu abone değildir. Yani kanalın abonesi şu an belli, belki de seksen olacaktı. Yani o yüzden hani abone olmak da zor değil arkadaşlar. Bir abone daha, bir abonelik de atarsanız çok iyi olur. Eleştirilerinizi ve önerilerinizi de yorumlarda belirtirseniz gerçekten mükemmel olur. Dediğim gibi oyun önerisine çok ihtiyacım var. Yorum gelmiyor ama ge-, atarsanız, yani oyun önerisi atarsanız güzel olur. Şu an yüz sekiz numaralı evin oraya geldik. Saat bir saniye şu karşıya geçelim, park edelim. Yoksa kaldırma veya yola park edince, e, şeyler şüpheleniyor insanlar. Reis neyden şüphelendin? Araba kapatmıyor hiçbir yere yani. Neyse, sıkıntı yok. E, bu arada şüpheleniyorlar. Bir de bu arada şurada geçen bölümde göstereyim. Sonunda ben girip bakayım dedim ve burada gördüğünüz üzere artık çanta kapasitesi var. Gördüğünüz üzere onu aldım. Artık çanta kapasitemiz de açık yani. Şu dokuz, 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 dokuz. Yani bunlara ihtiyacımız var artık. Bunları alacağız. Sonraki seviyede şu dördünden birini açacağız. Artık çantamız birazcık daha fazla şey alıyor. Bu çok iyi oldu arkadaşlar. Bir eve yüz sekiz numaralı eve uzaktan bakalım. Muhtemelen buna kapıdan girmek zorunda kalacağız arkadaşlar. Çünkü evde herhangi bir şey yoktu hani. Sat Stilio Forums'ta şey yoktu. Ne bileyim şuradan gir buradan gir tarzı bir yorum yoktu. Mecbur herhalde ya ana kapıdan gireceğiz. Şurada bir tablo vardı.
Onu yap, onu alacağız salonda. Adam da salonda oturuyor galiba. O da çok sıkıntı. Şey diyordu. Bu eleman hiç salondan ayrılmıyor. Tüm gün televizyon izliyor. O yüzden televizyonda hallet diyordu. İnşallah <laughs> şansımıza bugün birazcık salonda takılmaz arkadaşlar. Diyelim adam nerede acaba? Tamam, şu an sağda kalıyor. Üst kata çıkmasını mı beklememiz gerekiyor acaba? Şu an garajda bu arada. Namaz mı kılıyorsun abla? Vallahi öyle gibi duruyor ha. Otomatik maymuncuk istiyor bu kapı. He, sen öyle diyorsun yani. Otomatik maymuncuk olmadan gelme mi diyorsun? Yoksa abi aa, yok bir şey, yok bir şey ya. O, şey yani. Ee, oda servisi abi. Oğlum bak geri dönüyorsun ha. Şurada bir giriş var orada, açık var. Tamam. Şöyle bu açığı kullanaraktan dur. Lan nasıl kırıldı? Heh. Allah yavaşça yavaşça. Tamam. C ile eğilelim arkadaşlar. Şöyle camın önünden C ile. Ha ne abi, neyi tespit ettin tam olarak? Ne? Pardon abi, anlamadım. Allah Allah, burada çıkış yokmuş. Şöyle şunu atalım. <laughs> Gitmeden de her şeyi atıyor ya. Ulan Allah seni kahretmesin. Böyle hırsız mı olur lan? Dur kaçıyoruz. Tam polis geldi. Geldi sayılır. Arkadaşlar gidip o zaman bir otomatik maymuncuk patlatmamız gerekiyor. Geliyor. Bu oyunun polis mekaniği de birazcık bozuk, gördüğü gibi falan yakaladığı oluyor. Dur bakalım. Kaçtık mı? Kaçtıysak iki tane bir şey çalmış olduk yani bedavadan. Sıkıntı yok o yüzden. Allah peşimizdeler. Ne diyorsun abi? Abi küfür falan ayıp oluyor ha. Arkadaşlar bu oyunun polis mantığı gerçekten bence bir tık sinir bozucu. Çünkü hani polis seni gördüğü gibi yakalamasın be abi. Arabana değdiğinde yakalıyor. Bu birazcık saçmalık gibi geliyor bana. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz ama yani bana bir tık saçma geliyor arkadaşlar. Polis arkadan değdi yakalandı. Öyle şey mi olur abi? Biz hırsızız, kaçak işte. Saçmalık bir tık yani. Neyse gidip eve gidip bir otomatik maymuncuk satın alalım o zaman. Çünkü buraya başka girmenin yolu yok. Evin şeyleri de camları da e, demirli zaten. Otomatik maymuncuk bin iki yüz dolar mı? bin iki yüz dolar mı? Otomatik maymuncuk. Abi o zaman bu tek seferliktir. O zaman biz gidip arkadaşlar gene kendi başımızın çaresini kendimiz şey yapacağız bir şeyler.
Yani bakalım hangi eve girebiliriz ki? yüz beş numaralı ev uygun. Ev sahibi notu. Aha. on birden gece ikiye kadar. Okey, evde kimse yok. Ev güvenliği bölgesi. Balkon kapısını açık bırakıyorlarmış enayiler. O zaman ben burada sarmaşıktan atlar girerim kardeşim. O zaman ben burada sarmaşıktan atlar girerim. ona kadar uyuyalım o zaman. ona kadar uyuyalım. Gidip bir bakalım evine ya bunun. Evet, saatler tam olarak on, on bire yaklaşmış durumda. Bakın balkon kapısı, şuradan gireceğiz muhtemelen. Hangi evse? yüz beş bunlar mı? Evet. Bu eve gireceğiz, bakın balkon kapısı açık. Şu an evde bir kişi var galiba. on birden ikiye kadar kimse yoktu çünkü. Ama evden kimse de çıkmadı. Ha, çıkıyor. Tamam. Çıksın ablam bir. Vallahi muhtemel vurgun konumu falan yoktu arkadaşlar. Dümdüz gireceğiz, yapacak bir şey yok. Bu arada o balkona çıkmanın bir imkanı yok ki ya. Var. Olmaz olur mu? Var. Dur abi. O ne kadar kolay açtım lan. Aman yarabbi ya. Biz bu işte Nirvana mı olduk bir anda? Tamamdır. Şimdi sessiz bir şekilde eve girdik arkadaşlar. Bu arada videoları on beş dakikanın üzerinde tutmaya çalışıyorum. Bilmiyorum fark etmiş miydiniz ama elimden gelince videolar on beş dakika üzerinde olsun istiyorum. Hani, eee, çekiyoruz madem değilsin abi, hani tam çekelim bari adam gibi. Evde kimse olmadığı için bu arada rahat davranıyorum. Ses yapıyorum birazcık. Eee, sıkıntı olmaz diye tahmin ediyorum. Bu arada ufak bir şey daha alabilirsem çok iyi. Bir tane hoparlör kapı arkadaşlar, atlayacağım aşağıya. Şunları atacağım, geri geleceğim. Evet. Şuradan koşarak çıksam çıkarım. Bu olay bir tık saçma bu arada. Keşke zıplamak olsa oyunda yani. Sadece camlardan zıplayabiliyoruz. O bir tık saçma. Yani on beş dakikanın üzerinde olsun istiyorum bu arada. Sabahları videoyu çekiyorum. Sabahları yüklüyorum. Madem sabah sabah video çekiyoruz. Sabahta kalkıp yani adam gibi bir tık uzun olsun istiyorum. Videoları da bu arada sabit altıda atıyorum. Ya onun sebebi de şey. Hani Ramazan ayı şu an biliyorsunuz ki insanlar yavaş yavaş artık saat altı olduktan sonra hani son vakitler iftara biliyorsunuz ki. Hani millet artık YouTube'da son videolarını izlemek istiyor. Hani birkaç tane videosunu da izleyeyim falan. Hani o zamana denk getirmeye çalışıyorum. İftara yakın böyle zaman geçsin diye size. Öyle videolar çekmeye çalışıyorum. Envanter nasıl dolu abi? Ne aldık ki envantere o kadar ya? Bir de envanter kapasitemiz arttı. Aa, ben gittim şeyi bırakmadım lan. Allah da benim ak- akıl fikir bir şeyler versin yani bana. Vermemiş demek ki. Keşke şey gelmişken bari şeyi de alsaydık. Neyse. Bir şey de alsaydık bari, sonra uğraşmasaydık. Büyük. Saz vazo, U S B flash. U S B flash. U S B flash. Oğlum bu kar mı alıyor? Evet, bu kar alıyor bu arada.
Hmm. Bu bir tık sıkıntıymış hocam. Hocam bu bir tık sıkıntıymış da boşaltmışız elimizi lan. Tamam. Sıkıntı değilmiş. Arkadaşlar şu an sadece mutfağı soymaya zamanımız var. Mutfağı soyacağız. Allah bu ne? Ha, kasa açma yeteneklerimiz yok tabii daha. Saat kaç? bir on yedi. Çok da zorlamayalım arkadaşlar. Aşağı kata da inmeyelim. Yani elimize atabileceğimiz son bir şey daha bulabilirsek buradan. Uf, çok iyi. on beş dolar son. Son paralarımızı alalım. Şurada bir şey var. Envanter dolu. Sığmıyor envantere. Yani küçük bir şey. Tamam, para olur abi. Son olarak tablo alacağım. Tablolar iyi para ediyor arkadaşlar. Muhtemelen tahminim. Balkon kapısı açık bırakıyorlar. Onu biliyoruz reis. Evi soyduktan sonra balkon kapısının açık olduğu bilgisini öğrendik arkadaşlar. Ev sahibi bu arada her an eve gelebilir. Tamam. Kurtulduk. Çok rahat, çok profesyonel. Abi bagajı nasıl büyüteceğiz acaba? Araba mı satın alacağız yeni ileride? Ya da belki bilmiyorum, koyduğumuz eşyayla alakalı olabilir. Mesela iki televizyon koyamıyoruz da bir tablo bir televizyon daha koyabiliyoruzdur belki, emin değilim ya. Hiç emin değilim o konuda. Neyse öğreniriz ya. Bir, bir ara deneriz. Bakalım bu arada kayıta çıkmıyor ya. Vallahi çok korkuyorum arkadaşlar. Bir ara kayıt açık unutacağız diye. Üf, on numara beş yıldız soygun ya. Dur, yanlış yere gelmişiz. Biz eve gelmişiz yanlışlıkla. Hadi bakalım şey neymiş. Bunların ederi neymiş abi. Hemen öğrenelim. Bir tane de muhtemelen artık e, otomatik maymuncuk satın alabiliriz bunlarla. Hani o kadar şey soyduk. Bunlar otomatik maymuncuk eter.
Welcome back.
E, şey ne kadar bakacağım, merak ediyorum. Burada yok şu an o. Hoparlör var. Ne? on dolar mı? Kanka şaka olmalı ya. Ya gerçekten şaka oğlum, envanterdekiler para eder mi? İnşallah eder. Telefon falan var gerçi de. Abi on dolar olamaz ya. Şaka mısın sen? Tamam, alıcı iyi para ediyormuş. Abi on dolar diyor ya. Ulan hoparlör çalaydım keşke. yüz dolar fazlamız olurdu. Neyse abi, yapacak bir şey yok. Ee, hemen yeni skillimizi de verelim. Bu arada bir tane daha skillimiz oldu. Çanta verebiliyorsam çanta vereceğim. Bakalım. Aa, çok iyi. Bu, bu da yüzde yirmi beş değil mi? Tamam. Bir yüzde yirmi beş daha fazlası çanta salonu aldık. Çok iyi oldu. Harbiden ilaç gibi oldu bu arada. Çok sağlam oldu. Hemen yatalım abi şuraya. Ee, on bir ile e, beş arası mıydı? Öyle olması lazım. Bir saat ona kadar uyuyalım. E S C'ye basalım. Notlar diyelim. yüz sekiz Taylor diyelim. on bir ile beşe kadar evde bir kişi var. sekize kadar uyumuşuz yanlışlıkla bu arada. Hızlı bastığım için tamam, ona kadar uyuyalım arkadaşlar hemen. on bir ile beş arası evde bir kişi var. Hemen basıp gidelim o evi soyalım arkadaşlar ya. Evet abi, erken gelmişken bir şey fark ettim bakın. Evin üst camına bakın abi, açık. Biz bu eve üst camdan gireriz aga. Adam sürekli alt katta takılıyor. Üst camdan gireriz. Adam garajda namaz kılmaya gene geçtim. Boşuna aldık yani. Aa, almadık. Otomatik maymuncuğu almayı da unutmuşum. Allah beni kahretmeye. Ulan otomatik maymuncuk gerekse alamayacaktık ha eve. Neyse. Ya her şeyde bir hayır vardır ya. Boşuna otomatik maymuncuk almadık. Neyse, mecbur alacağız eninde sonunda da. Olsun, şu an harcamamış olduk. Ya Allah da bana akıl fikir versin arkadaşlar. Otomatik maymuncuk almayı unutmuşuz. Yani parasını kazdık, almamışız ya. Vallahi yok böyle bir şey. Görmedi değil mi? Yok. Gir baba direkt. Şimdi arkadaşlar sabah olduğu için bu evi çömerek soyacağım. Dayı bu eve ha. Dur şimdi çökelim arkadaşlar. Ne varsa almaya başlayalım. Bunu nasıl alamazsın abi? İpo ne var ya orada? Ama burayı için otomatik maymuncuk gerekiyor ama aşağı inebiliyoruz. Zaten olayımız aşağıda. Ya tuvaletten ne bekliyorsun abi bu arada? Tuvalete niye girdiysen. Belki tuvalete para bırakmışlardır. Bırakmamışlar. Şu yönlendiriciler fena para etmiyor arkadaşlar. Alalım. Şöyle dolaplarına bakalım. Ayakkabı var. Şu kasa açmayı öğrenmemiz lazım ya. dört ne diyor? dört seviye kilit açma açmak lazım. Benim seviyem üç kilit açmada şu an. dört olduğumuzda kasa açmayı öğreneceğiz. O var ya, bayağı bir işimize yarar. Şu an artık hani ev seviyeleri arttı ya girdiğimiz, hani daha yeni evlere giriyoruz artık, farklı. iki katlı falan. Hani bu evlerde arkadaşlar her türlü kasa oluyor. O yüzden kasa açmayı öğrenmek şart. Ayağımda antika saat. Antika. Antikaco. Çok iyi. Şu çantayı doldurmak istiyorum arkadaşlar. Aşağıya inmeden öyle bir şey mümkünse. beşe kadar evde tek kişi var. Ya artık evde biri varken de soygun yapıyoruz. Tecrübe arttı arkadaşlar. Aslında geceleri bir soygun evde biri varken patlatsak çok heyecanlı olur. Telefon çalıyor. iki saniye sessiz alalım arkadaşlar. Sonra bakarız ya. Ben videodan sonra bakarım. Çok da mühim değil şimdilik. Şöyle hemen. Abi beşe kadar zamanımız var da saat doluyor. Kapat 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 kapat. Hiç uğraştırma beni. Bir şey çıkmayacak buradan. Arkadaşlar bunları hızlı açacağım ya. Yok uğraşamam yavaş yavaş. Dedi ve yavaş açtı. Kulaklık vardı bu arada, gördüm. Kulaklığı alacağım. Dönüp. Kulaklık anlıyordur. Telefon al, ay şey, e, telefon demişim. Şey alınamaması çok saçma. Adını siz getirin. Ayakkabı. Ayakkabı iyi para ediyor normalde. Ben bunu ilk bölümde de söyledim abi. Orijinal ayakkabı ise bir de çok abi, telefonu bir sessize alalım ya.
Normalde mesaj gelmez anasını satayım, videoya girdik ya. Oy, şarap mı? Ne diyorsun hocam? Şarap iyi para eder. Tamam. Allah kahretsin, gitar bırakmışız, her şeyi bırak- e, vazoyu aldık, iyi oldu. Tamam, ben gitar çalacağım. Sokak boş mu? Boş. Şşş. Tamam. Tamam, sakin. Şimdi aşağı ineceğiz arkadaşlar. Keşke yukarıda büyük bir şey çalsaydım diyecektim de. Galiba yukarıda büyük bir şey yoktu. Yönlendirici, saz vazo, alarmlı saat, kulaklık, küre, şarap, antika saat, antika saat sığmıyor. Antika saat, antika saat, antika saat. <laughs> Takıldık, takılmış saat gibi. Saat mi? Ne deniyordu lan? Takılmış bir şey de neydi lan? Saatti galiba. Evet, bir an kafamız karıştı arkadaşlar. Neyse. Şimdi aşağıda salonda arkadaşlar şu an adam. Bu arada adam salonda olmayabilir, evet şu an. Şu an salonda değil. Ee, bizim yapmamız gereken şey... Dur. Duydu. Duydu, sessiz olalım. Arkadaşlar bizim yapmamız gereken şey televizyonla tabloyu halletmek. Bir tablo var biliyorsunuz ki bu evde. Bunun infosunu aldık. Tamam, bu çantayı gene fullledik. Evet, adam garajda arkadaşlar. Hemen iniyoruz. Hemen iniyoruz salona. Salonun burası olduğunu tahmin ediyorum. Evet, televizyon burada. Allah geliyor. Geliyor, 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 geliyor. Tamam. Televizyonu çıkardık. Şu an televizyon garanti altına almamız çok iyi. Biri geçiyor sokaktan. Tamam, geçti arkadaşlar. Yok, kirli bir şey yapmıyorum abi. Yok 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 yok. Şşş. Mm-mm. Uh-uh. Tablo başka zamana kaldı arkadaşlar. Koysana. Ha? Ha? Hayır. Yakalanamam. Neyse arkadaşlar. Hem oha. Dayı abarttın ama. Neyse arkadaşlar, en baştan başlatmıyor soygunlarda. Fark ettim, en baştan başlatıyorsa on sekiz dakika oldu. Vallahi başlayamam şu an. Depoya bakalım. Tamam, şey, bu ilk eve bir şey, evden bir şey alıp bıraktığımız vakte geldik şu an. Evden bir şeyler aldık, bıraktık. İkinci tur çıktık. Gitar aldık, oradayız arkadaşlar. Gitar almadan hemen öncedeyiz. Bu arada ilk defa yirmi dakikaya geçen de bir video çektik bu arada. O da hayırlı olsun hadi. yirmi dakikaya geçen bir videomuz da olsun. Sıkıntı yok. Tamam, bu ikisini alalım. Eleman nerede şu an abi? Eleman şu an uzak ya.
Şu an garaja gidiyor gene namaz kılmaya arkadaşlar. Adam vallahi namazında adam ya. Helal olsun arkadaşlar. Dur şu an adam orada. Tamam şunu çalacağız. Şu tablo para ediyor bu arada. O tabloyu alacağız. Şu an koşabiliriz aslında. Çünkü ses yapmıyoruz zaten elimizde bu varken. Şimdi aslında bir şey diyeyim mi? Bunu aşağı atalım. Tamam mı? Adamın garajda olmasını değerlendirelim. Lan al artık. Yok izinsiz giriş yok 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 yok. İzinsiz giriş yok. Yok. Yok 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 yok. Yok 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 yok. Abi yeter ya. Şöyle. Taktiği gördünüz değil mi? İşe yararsa tarih yazacağız. İşe yaramazsa tarih olacağız arkadaşlar. Yaramadı. Officer down. Officer down. Aman yarabbi kaçıyoruz lan. Hayır. Abi nasıl yakalandık? Ya vallahi çok büyük saçmalık ya bu oyunun şeyi. Polis sistemi o kadar leş ki oyunun. Neyse tamam. Berke gene oyuna laf atmaya başladı kardeşim falan olmadan. Gene oyuna sövüyor ya. Yeter ya falan olmadan arkadaşlar biz devam edelim dur. Dur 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 dur. Arkadaşlar oradan direkt garaja gidiyor ya. Dur bakayım. Allah dur. Şşş. Hadi. Dayı sen oradan garaja gideceksin. Heh. Heh. Günlük rutinin bu abi senin. Ben biliyorum seni. Senin günlük rutin bu abi. Şimdi burada sessiz olmamız gerekiyor. Sokaktan biri geçiyor şu an. Bekleyeceğiz arkadaşlar. Sabır sabır. Yok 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 yok. İzinsiz giriş yok. Tespit edilmedik. Tespit edildik mi ya da? Edildik edildik edildik. Edilmedik. Vallahi hallettim arkadaşlar. Tamam. İlk malı çıkardık. Şöyle bizim taktikle, bizim taktikle, bizim taktikle. Çok mantıklı taktik bu arada ya. Allah çarpsın benim kadar zeki bir insan. Aman ya Rabbi ya. Çok zor arkadaşlar. Çok zor. Gelmez bir daha. Tam televizyon aldığımız için ben bir checkpoint aldığına inanıyorum şu an. Adam gerçekten namaz kılıyor bu arada. Şaka yaptık da. Adam gerçekten namaz kılıyor arkadaşlar. Başka bir açıklaması yok çünkü bunun. Böyle ne yapacak başka adam? Tam tablo. Tablo lütfen. O tablo için geldim ben buraya. Televizyonu boş ver.
Tamam, artık yakalayamaz beni evdeki adam. Derken lütfen saklanayım. Tamam. Sokakta şu an sıkıntı yaratacak biri yok. Taktikle, taktikle, taktikle. Yok, kirli bir şey yok. Çok temiz işler görüyorum abi. Lan otur. Oh, Allah çarpsın oh yani. Anasını satayım, neymiş bu? Neymiş bu ya? Durun arkadaşlar, burada bir çarpıp kaza kaydı yapmayalım arabaya. Ya şükür ya Rabbi, bu neymiş ya? <laughs> Nasıl bir soygundu abi bu? Veresi oğlum. Eyvallah. Yeni seviyeye de girdik. Yani bir tık zorlu bir soygundu.
Welcome back.
O tablo of. Ya geçen bölüm küresel soygun mu diyorsun dedirten cinsten. Yemin ediyorum böyle bir şey yok. Daha bir şey kalmadı galiba. Ha var. Sağ taraftan alalım hemen. Daha var var oğlum var ya. Bitmedi soygun. Al. üç bin dolara doğru ilerliyoruz. Şöyle becerilerden de arkadaşlar son becerimizi verelim. Bunu veremiyoruz. dokuz seviye gerekli diyor. dokuz seviyem var ama iki B P'ymiş. Buna biriktireceğim. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Videonun burada sonuna gelelim. Kanala abone değilseniz abone olmayı ve videoya like atmayı unutmazsanız sevinirim. Yorumda da bulursanız güzel olur. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.